18 yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Adamın asabını bozma, çek sağa. Çek sağa, adamın asabını bozma.
Evet, ben trafik polisi.
Bu ne sıcak amına koyayım, yandık, gel biraz devriye atak.
Devam devam. Geç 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 geç. Düdüğüm evde kaldı, unuttum düdüğümü. Geç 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 geç. Dur bakayım kardeşim. Dur kardeşim dur. Biz de belediye işçisiyiz. Kardeşim senin vardiya bitmiş, sıra benim vardiyadaymış. İn. İn. Amına kodumun keli. Sokarım kafana şimdi seni. Yürü. Kardeşim mert olacaksın. Delikanlı olacaksın. Öyle koca götünle kaçmaya çalışma gel. Seni yakalayamayacağız mı sanki amına koyma. Gel buraya.
Komşular yetişin. Dur kaçma la. Kaçma.
Dedem dedim de yine anılar aklıma geldi lan dayı. Baba bugün o zaman küçüğüz tabi. Ortaokula falan gidiyoruz kuzenle. Dünyaya doymadan göçüp gideceğiz. Yoksa yaşamanın kanunu mu bu? Lan yeter. Bıktım artık yaşamaktan. Çekmekle geçer mi bu hayat boyu? Ne yalnızlık ne keder. Orayı biraz götten attık baba da. Öyle bir şarkı söyleyesim geldi dayı. Canlarım benim, sizlere armağan olsun. Aşk böceklerim, ne yapıyorsunuz baba la? Sen ne bakıyorsun lan yarram gözün ucuyla benim arabaya? He? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun benim arabama gözün ucuyla? Kalk kalk. Hı? Michael? Michael? Götlere ne bakıyorsun lan gözün ucuyla şöyle şöyle süzüyor bizim arabayı? Yavşak. Belli arabanın içinde cüsseli birisi olmasaydı, karı olsaydık şimdi arabaya çökmüştü. Gitmişti. Acımayacaksınız baba bunlara. Bunlar acımayacak. Baksana oğlum, bunun neyine acıyacaksın lan? Altındaki don zaten eşkal. Ayakkabı zaten suçlu ayakkabısı. Gömleği de bir yerden çalmış pezevenk. Allah rahmet eylesin. Devam et. Çöpçü. Şu çöpü de al lan. Şu çöpü de al, gel buraya. Şu çöpü de al. Canlarım ciğerlerim. Selamun aleyküm baba la. Ne yapıyorsunuz la? Canlar yine işten geldim baba. Size video çekmek için bak yine mamam burada yiyorum. Sürekli sürekli söyleme gerek yok canlar ciğerler. Çok seviyorum ulan sizi. Vallahi ki varsınız lan canlarım ciğerlerim. Evet yine buraya gelmiş bulunmaktayız. Selamun aleyküm gençler. Trevor aslan kardeşim benim. Tamam Trevor, tamam aslan kardeşim. Siksak muhabbetleri bırakalım. İcraat, icraat adamıyız babam biz ya. Biz icraat adamıyız. Franklin sen nereden çıktın babam, yırtık dondan çıkar gibi lan. Lan sikerim muhabbetinizi ya. Baba ben gelemem babam bu muhabbetlere ya.
Canlar ciğerler biliyorsunuz ben bu tarz siksak muhabbetlere falan gelemem. İşçi tulumlarına maske, tamam, işçi tulumlarına maskelere ihtiyaç varmış baba. Görüyoruz zaten, altta yazıyor. Kadir Hoca gibi Türkçeyi Türkçe'ye çevirmeyelim.
Kanka adın neydi?
Samet abi.
Samet'miş adı arkadaşlar.
Ya tamam baba, böyle sürprizi kalmıyor canlar ciğerler. Tamam, kaçış aracı gerekli. Banka soyarken bu kaçış aracı bulmuştuk ya baba özel harekatçılardan. Onun birine çökeceğiz dayı. Şimdi oradan açıklıyorsun, heyecanı kalmıyor be kardeşim. Devam. Ben bilirim yapacağım işi. Yarram talimat vermeyin amına koyayım bize ya. Lan çekil be. Amına kodumun çocuğu. Ne aldın da öldün hemen lan. Senin amına kodumun arabasında hava yastığı yok mu? He? Gel ne oldu? Sektir git. Yalandan orospu çocuğu kendine bir ölüm belgesi çıkartacak. Kasko şirketinden para koparacak. Hayırdır lan amına koyayım, arabanın bir önüne çarptı. Dalyarak. Dur bakayım kardeşim. Dur kardeşim dur. Biz de belediye işçisiyiz. Kardeşim senin vardiya bitmiş, sıra benim vardiyadaymış. İn. İn. Amına kodumun keli. Sokarım kafana şimdi seni. Yürü. Vay be, ne kadar kolay oldu la baba. Tabi bizim tipi sıfatı gördüler. Trevor'a bula. Hadi buyur. Polis de geldi. Şurada görürler mi lan beni? Oğlum görmeyin lan. Ne olur bokunuzu yiyeyim, görmeyin lan baba lan. Hadi baba lan. Oğlum hadi lan. Ananı sikeyim vallahi kayıyor. Hı? Vay amına koduğumun çocukları ulan. Vallahi buldular lan baba bizi. Dur bir dakika ulan. Belediye işçisinin ayağına çöpçü arabası gelirmiş. Kardeşim in. İn kardeşim in. Vardiya değişikliği in. Buna koduklarım sizi. Yere. Ne diyorum nasıl? Baba ben bunlar tokatlar geçerim. Hayırdır lan amına koydum mu çocukları sizi? Bana vurdu lan. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Bunu öldürmeyelim baba, sakat kalsın da orospu çocuğun aklı başına gelsin. Selamun aleyküm. İtinayla çöp boşaltılır, itinayla çöp alınır. Çöp kamyonu bırak. Tamam bıraktık baba. Neredesiniz lan? Tamam tamam baba, o iş bende. Michael'cım o iş bende. Kaçış aracını bulacağım ben şimdi. Çok güzel bir kaçış aracı bulacağım. Hızlı olması lazım baba. Baksana şunlara. Şunlara bak amına koyayım. Kaç model bunlar ya? Oğlum neresi lan bura? Ne biçim arabalar? Pakistan mı? Nere bura amına koyayım lan? Şu arabaların haline bak be birader. Ne oğlum bu? Aa şu araba iyiymiş lan. Gel lan buraya. Gel. Var mı arabada biri? Yok. Tamam. Niye uygun değil amına koyayım? Mis gibi araba işte.
Siktir git, adamın asabını bozma, çık sağa. Çık sağa, adamın asabını bozma.
Evet ben trafik polisi.
Bu ne sıcak amına.
Devam et, devam et, bekleme yapma, devam et, devam et emmim, devam et. Devam et, tamam, devam, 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 devam. Geç, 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 geç. Düdüğüm evde kaldı, unuttum düdüğümü. Geç, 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 geç. Devam, devam, bekleme yapma agam, devam et. Bekleme yapma, bekleme yapma.
Dur. Oh. Kardeşim. Sen şu oğlum bu araba da iki kişilikmiş amına koyayım ya. Bu olur mu? Heh, kullanılabilirmiş. Gözünüzü bir yere sakla. Michael ararken kaç aracını belirle seçinizi. Tamam. Tamam. Evet, bunda iyi kaçarız baba. Ha, burası olurmuş baba lan. Şu amına kodumun teybini bir kapat ya. Rak girek çalıp durma amcık. Ferdi Tayfur, Orhan Baba, Müslüm Baba yoksa siksak müziğin anlamı yok kardeş. Bize bu görevlerle gelin babam. Bize bu görevlerle gelin. Golf sopası, köpek tasması. Köpekleri ben çok severim. Bayılırım. Hayvanlara hiç dayanamam. Hiç biterim. Çok çok severim abi hayvanları ama böyle köpek yakala bilmem ne falan. Onlar bize göre değil kardeşim. Amanin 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 oğlum, senin sahibin yok mu lan? He? Kuçu kuçu. Seni sevemiyoruz mu lan? He? Seni sevme tuşu yok mu? Dur oğlum dur Michael, ananı avradını sikerim şimdi seni. Istır lan bunu. Istır. Istır. Istır he. Istır. Öldür lan. Istır he. Hiç. Köpeklere vurulur mu lan? Amına kodumun çocuğu. Yanlışlıkla oldu baba. Heh. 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 Öyle bir şey yok babam. Bir hata yaptıysan sonucuna katlanacaksın. Yanlışlıkla oldu be kardeşim. C'ye M'ye basayım böyle bir eğileyim derken köpeğe vurduk. Olmaz kardeşlerim. Köpekleri koruyacağız, kollayacağız. Canlar ciğerler. Let's go.
Oh shit.
Ne oldu lan şişman? Amına kodumun oğlu. Ben sana vurduysam benim senden özür dilemem lazım. Kardeşim mert olacaksın, delikanlı olacaksın. Öyle koca götünle kaçmaya çalışma, gel. Seni yakalayamayacağız mı sanki amına koyma. Gel buraya. Oğlum bu ne lan? Kocaman götüne rağmen nasıl koşuyor bu? Gel buraya. Sana erkekliği adamlığı öğreteceğim ben, gel. Dalyarak. Biz sana vurduysak biz senden özür dileyeceğiz. Sana çarpıyoruz, özür dileyerek kaçıyorsun. Nasıl erkeksin lan sen? Ver şu paraları. Koca götlü, yemiş yemiş sıçamamışsın. Geber şimdi. Hop. Dur bir dakika. Kocaman insan var ulan, görmüyor musun? Arabanın kornasını sokturma götüne, yürü. Yemiş yemiş sıçamamış, 1000 kilo olmuş. Bütün Amerika'nın rızkını yemiş amına kodumun evladı. Kopa kopa kaçıyor. Kopa kopa. Ben sevmem öyle korkak adam sevmem ben. Dayak yiyeceğini de bilsen dalacaksın. O kadar. 3 tane işçi tulumu satın al. Alalım hemen babam. Alalım hemen babam. Aç bakayım baba şurayı. Selamun aleyküm. Evet kardeşim, bize işçi tulumu lazım. 3 tane. Bir tane lacivert. Griyi ben sevmem. Griyi hiç sevmem baba ben. İnsanda da öyle. Ya siyah olacaksın ya beyaz baba. Gri ne abi? Gri olmaz. Baba zaten 3 renk varmış tulum. Griyi de almak zorundayız. Yapacak bir şey yok. <laughs> Kardeşim benim, görüşürüz. Görüşürüz. Ege bir silahlarına da bakalım gelmişken. Tabanca istemez. Ne tabancası amına koyayım ya. O ne lan, C4 falan var. Ver bakalım hadi bir bomba ver. Göz yaşartıcı gaz bombası ver. Arada Trevor'a falan şaka yaparım. Oo, balta. Ver bakalım baltayı da. Severiz baltayı. Severiz. Severiz. Babalar burası Amerika olduğu için çoğu kişi sünnetli değildir babam burada. Baltayı aldık ki. Kafamıza göre. Kafamıza göre canlar ciğerler. Yatırırız, birinkini keseriz. Sünnet ederiz. Ablam ister misin seni de bir sünnet edeyim? Sen doğuştan mı sünnetlisin? Hadi bakalım görüşürüz canım ablam benim. Allah! Ananı seki. Bak. Ablacım en son birisi bana pandik işareti yaptığında sonu hiç iyi olmadı.
Yavaş yavaş. Ha? Anayın amı.
Oğlum. Kadın bak. Kadın bakayım arabada. Arabana vurduysak arabadan in. Beni uyar. De ki sürdüğün arabanın amına koyayım senin de. Tutmuşsun oradan arabadan el hareketi çekiyorsun. Gel buraya kahpe. Gel buraya. İn bakayım arabadan. Hayırdır lan? Geldik arkadan arabana vurduk diye böyle pandik işareti yapıyor baba bize. İn lan. Akıllı ol. Vallahi kadın dinlemem. Sikerim ecdadını he. Özür dileyeceğim mi, arabadan indireyim mi? Abi! Abla zannettim ben seni. İn amına kodumun çakalı seni. Gel gel. Gel gel. İbne. Gerçi senin de karıdan bir farkın yok. Geber amına kodumun çakalı seni. Siktimin zarganası. Yere. Polis emmi. Bir dakika polis emmi. He? İn lan. İn. Polis emmi gel. Durdurdum emmi gel. Gel durdurdum emmi. Lan amına kodumun çakalı sen. Memleketin polislerine ha? Memleketin polisi. Ben sana yardım ettim, sen de bana hallendin ha. Oğlum bunları kim öldürdü amına koyayım lan? Çarpıldılar mı, ne oldu?
Görevimiz sır perdelerini açıp
Yarrağımın kafası. Ablacım ister misin beraber denize girelim? Tek başına girme bak, burası okyanus, köpek balığı möpek balığı olur. İster misin seni böyle bir cengaver korusun? Bak daha yeni kurşun yedik. Atletin tam kalbimizin üstüne yedik. Sırtımıza yedik bak. Yine de bir bok olmadı bize. Battal Gazi gibi adamız. İster misin seni de hayatın boyunca koruyup kollayayım? Baldır bacak ablam. Gel buraya gel. Gel kız. Kaçma urusbu. Gel buraya. Neyse ablacım. Bilmiyorsun ki bizde zibilyon lira para var. Bilsen böyle yapar mısın? He? Bilsen böyle yapar mısın? Urusbu, urusbu. Kardeşim bize bir maske ver bakayım be. Selamun aleyküm. Aa bu iyi. Domuz maskesi. Bu da tatlıymış. Baba burada bizi çözebilirler. Çözebilirler baba. Gerçi bunu alalım, belki bizi Rey Mysterio falan zannederler dayı.
Bu maske tam Trevor'lık. Michael değil be kardeşim ya. Trevor almıştım ben onu ya. İptal edemiyoruz mu abi? Heh, Trevor'a da aynısından aldık, tamam. Trevor'a da aynısından aldık. Dedem selamun aleyküm. Aslan dedem benim. Aslan dedem. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Seni öldürmek zorunda kalmayayım. Ben şu amına kodumu çekicisini çalayım. Sen de görmezden gel, olur mu? Yaşlıya el kalkar mı lan kardeşim? Yaşlıya el kalkar mı lan kardeşim? Baba şimdi biz yaşlıya nasıl el kaldıracağız ya? Hiç yapamayız baba böyle şeyler. Lan dede siktir git şuradan. He? He? Köprüden atmayayım seni amına kodumun buna seni bak. Baksana emmi anladı. Ölüm sessizliği baba şu an. Emmi anladı. Dede anladı. Gebereceğini anladı amına koyayım ya. Neyse baba, yapacak bir şey yok. Dayımın zaten sayılı nefesleri var. Sayılı dakikaları var yani. Normalde de öyle. Normal hayatında hani biz şimdi bunu öldürmesek bu emmi zaten iki adım atsın eceliyle köşeye ıkar böyle. Emmi. Hadi bakalım. Kusura bakma emmicim. Öldürmedik ama. Bayılttık. Bayılttık canlar. Şimdi bizde de böyle bir merhamet var. Yufka yürek var. Canlar ciğerler. Let's go. Allah. Oğlum böyle el kol hareketi yapma bak bana. Arabanı çekerim seni piç. Sana ne oluyor lan? He? Sana ne oluyor? Bak polisi arıyor bir de. Orospu'nun çocuğuna bak. Yarram sen hayırdır lan? Ne polisini arıyorsun abi sen? Sana ne amına koyayım ya? Şu adamın arabasına çarptık. Sana ne oluyor ki? Gel buraya orospu çocuğu. Kaçarsın öyle işte. Sana ne oluyor ya? Babalar öyle bak. Bu hayat böyledir babam. Sizi ilgilendirmeyin konulara karışmayın kardeşim bak. Olan şu amına kodumun salağın oldu gördünüz mü? Sana ne abi? Sana ne lan? Allah Allah. Sana ne öyle? Siktir git işine bak. Seni ne ilgilendiriyor orada? Ha sokakta bir kadına şiddet olur, bir şey olur, tamam mı? İşte hayvanları hor görürler, hayvanlara şiddet uygular, orada dur dersin. Hayırdır lan orospunun evladı sen ne yapıyorsun dersin. Anladın mı? Ama ya sana ne öyle? Adamın arabasına çarptık. Adam tuttu camdan bir şey dedi. Tam onu sikecekken sana nasip oldu. Karışmayın kardeşim. Kimsenin işine karışmayın. Aslan kardeşlerim benim. Seviliyorsunuz. Let's go. Korna borna çalıp durmayın kardeşim ya. Deli sikini beller gibi her gün sanki hayatımızda çekici sürüyoruz ya. Yarak var gibi kornaya basıyorsunuz. Ne var? Baksana abi dümeni döndüremiyoruz bile ya. Kamyon direksiyonu gibi lan baba. Dedem olsaydı sürerdi şimdi. Dedem dedim de yine anılar aklıma geldi lan dayı. Baba bir gün o zaman küçüğüz tabi. Ortaokula falan gidiyoruz kuzenle. Paramız bitti dayı. Ben de param bittiği zaman isteyemezdim, utanırdım. Kendi anamdan bile isteyemezdim baba. Küçükken öyle bir yapım vardı benim. Ben isteyemezdim. Kuzene derdim ki, kuzen şu dedemin yanına git de 3-5 lira ne varsa al kardeşim. İnternet kafeye gidelim, bir counter oynayalım. Çıkışta bir link alalım kendimize, bir çilekli link içelim. O parayı bir güzel yiyelim dedim. Cepte bir kuruş para yok baba. Kuzenle dedemin yanına vardık baba. Kuzen dedi ki,
Bana para
Dede harçlık var mı dedi, harçlık. Dedem de kulaklar patlak.
Ne yaptı, ne yaptı?
Küçükken böyle oynarken baba dedemin kulağı yapıştırıyorum ben. Kulak patlıyor. Kulak sarı patlıyor dedemin. Ondan sonra neyse kuzen dedi ki dede dedi harçlık var mı dedi, harçlık. Dedem şöyle baktı. He dedi. Ne diyorsun, ne diyorsun sen dedi şöyle. Dedem de böyle bir heybetli, sesi de bir değişik baba. Değişik bir adam. Ne diyorsun sen, ne diyorsun dedi. Harçlık dedi, harçlık dedi. Şöyle dur dedem. La get ulan dedi ya. Get dedi, ne harçlığı dedi. Yarrak gibi kaldık dayı. Yarrak gibi kaldık. Öyle. Bu anıyı da niye anlattım bilmiyorum ama öyle. Kardeşlerimsiniz. Anlatasım geldi anlattım öyle. Bölgeye geri git diyor. Amına kodumun bölgesine geri gideceğiz madem amına koyayım. Ne oradan uzaklaşıyoruz ya. Sokarım şimdi sizin görevinize ha. Gel lan. Sen de in kamyonet. Belki orada lazım falan olur baba. Demediler bir şey ama bunu da çalalım götürelim. İn amına kodumun oğlu seni. Götürmüşken bunu da götürelim baba. Lazım olur belki, bilemezsin. Bilemezsin canlar ciğerler. Let's go. Bunu da götürüyoruz. Michael çöp kamyonunda olacakmış canlar. Franklin de çekicide. Trevor da gözetleme kulesinde olacakmış canlar ciğerler. Uygun babam, uygun. Uygun. Plan neyse üçümüz de burada kardeşiz. Plana sadık kalmamız lazım. Canlar ciğerler. Güzel oldu, güzel. Güzel oldu. Trevor'a zaten maske taktık mı takmadık mı belli olmuyor baba. Anladın mı? Trevor zaten böyle bir adam. Normalde de böyle bir adam. Evet Michael. Hadi yapalım bakalım şovumuzu. Let's go baba. Let's go baba. O iş bizde babam. O iş bizde. Hiç canını sıkmayın. Kardeşlerim gelmeyin. Çalışma var görüyorsunuz. Boru patladı. Görüyorsunuz. Buralara hiç gelmeyin. Gelme kardeşim. Çalışma var. Su borusu patladı. Evet hadi bakalım. Gel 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 gel. Hoppa. Güm. Amına koduğumun çocukları size. Şov başlasın. Yürü baba, yürü baba, yürü baba, yürü baba, yürü baba, yürü baba, yürü baba. Tamam hadi bakalım, let's go. Solomon muydu ne boktu adamın adı, bakalım be. SM var mı haritada? Nerede harita marita çekmiyor? Michael senin evinde telefon çekmiyor mu lan birader? Senin koca villana sokayım ben ya. Villa alıyorsun. 100 milyon 200 milyon bayılıyorsun. İçinde telefon çekmiyor. Gördünüz mü? Dışarıya çıkınca çekiyor. GPS telefondan alıyor ya baba. Ablacım biz her zaman çalışmaya hazır haldeyiz de. Amına kodumun durun oğlum, ne oluyor ulan?
Kahpe in. İn kahpe, in kahpe in. İn kahpe. Ananı siktim ben şimdi senin kahpe. Bir dakika. Ananı sikeyim ya. Karman çorman oldu yine. Ananın amına koyayım ben senin ya. Baba kalkın, ne oluyor oğlum, kalk. Dur oğlum dur, ananızın amına koyayım. Ne oluyor lan? Dur lan dur. Babam babam, ulan sen hayırsever bir kardeşimizsin. Vallahi eğer bu baba da bizi esseydi öteki taraftaydık. Kardeşim benim, gel senin mükafatını vereyim ben. İn amına koydum lan vallahi. Ya hayat böyle babam. Anladın mı? Hayat böyle. Acı mı acınacak hale gelirsin. Bak bize acıdı, acınacak hale geldi. Gördünüz mü kardeşlerim? Acımayın babam, kimseye acımayın. Acımayın, acınacak hale gelirsiniz canlar ciğerler. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Kardeşim. Devin diye bir adam varmış burada. Adam mı kadın mı? Devin genelde kadın adıdır. Adam mıdır? Erkek sülübunya mıdır? Sikli bayan mıdır? Her neyse. Tanıyor musun sen Devin denilen lavuğu? Kim bu arkamdaki güvenlik? Yakışıklı güvenlik sen mi geldin? Hoş geldin kardeşim, gel bakayım. Gel. He? Ne oldu lan? Hı.
Wow. Welcome, sir.
Ne oldu?
I'm not a cop or agent, but I can still shoot and ask questions later.
Ne oldu kardeşim? He? Devam et.
Your scalp, they'll give
Oğlum bak üstümüze üstümüze yürü. Bak oğlum kakalama bizi. Senin ananı bacını sikerim bak. Kakalama. Mına kodumun oğlu. Bir osurumluk canım var. Seni kim güvenlik yaptı kapıya lan?
Have different dreams.
Tamam. Yaşlar muhabbette hiç çekilmez.
Some days, I don't blame them. You know, they always say, never work, children or animals.
Bu sikik bunak başlar şimdi. Ben askerdeyken şöyleydim. Ben askerdeyken böyleydim.
Well, I want to add to that list.
Yüzbaşı tokatladım.
Never work with directives.
Albaya atar koydum. Yalan. Çoğu da yalan. Ne çoğu? Hepsi yalan amına.
It's gonna problematic.
Dayıcım. Dedeciğim.
Maybe if you arrest one
Senin burada film anlarını dinleyecek vaktimiz yok.
play.
Sadede gel. Benim canımı sıkma.
That doesn't
A few moments later.
Solomon kardeşim, madem senin asistanın olduk, şu arabayı da bize bir hediye et. Bin bağlı Michael. Bir tane orospu evladı varmış canlar ciğerler kısacası. İşte bir yönetmenin aklını mı çelmiş, bir oyuncunun aklını mı çelmiş. Onu oraya transfer mi etmeye çalışmış. İşte adamını çalmaya çalışmış. Öldürme de diyor, canını biraz yak diyor. Yani dövmeye gidiyoruz adamı, hırpalamaya gidiyoruz. Yarrağımı uzatma amına koyayım. Dedik ya baba bu yaşlar muhabbet hiç çekilmiyor. Amına kodumun oğlu, başta söyleyeceğini niye sonda söylüyorsun? Bir tane sikilecek adam verdi bize. Koyalım geçelim. Senin yaşlı bezine sokarım şimdi. Devam et dedeciğim. Kardeşim sen niye oyuncuların aklını çeliyorsun? Oyuncuların mı yönetmenlerin mi? He? He gel gel.
He. Gel gel. He vur. He.
2,000 years later.
Yarrak seni. Film mi çeviriyoruz burada? Dalyarak. Hayır yarram gel işte. Cebimizde paramız var. Belimizde silahımız var. Canına mı susadın oğlum sen? Yok birileri bu daha yeni dalyarak bunların aklını çeliyormuş da. Bilmem neymiş de. Şu kadına bir saat kaç onu soralım. Bizim telefonun şarjı bitti biliyor musunuz babalar? Ablacığım. Selamun aleyküm. Saat kaç bana bir söyler misin? Ablacığım. Problem yok ablam benim. Cima var, halvet var. Anladın mı? İkili ilişki var. Gel bakayım buraya sen. Gel bakayım ablam benim gel. Moda ikonu gibisin. Yemin ediyorum moda ikonu gibisin. Bu ne berbat bir giyim tarzıdır be ablacığım. Benim villaya geçelim mi? Eski hatundan kalma güzel elbiseler var. Sana verebilirim istersen. Ablacığım bak bizi tersleme. Paranın kimde olduğunu bilemezsin. Bir bakmışsın cebimizden tomarla paralar çıkmış. Sen de ağzın açık böyle yarrak. Araban ne güzelmiş. Kadın kardeşim in. İn lan yarram in. İn. Nasıl erkeksin amına koyayım ya. Kocaman adamsın, arabanın dümeninde karı oturuyor. Dalyarak. Erkek adam gibi sol koltuğa geç, direksiyonu eline al. Uruspular gibi sağa geçmiş, sağa sola bakıyor böyle. Canlar ciğerler, gidene kadar size bilgilendirme yapayım abi. Kanalımızın katıl butonunu aktifleştirdik. Canlarım ciğerlerim, agalarım, babalarım, daykolarım. Katıl butonuna tıklayabilir ve oradaki seçeneklerin hangisi kendisine uygunsa seçim yapabilir. Seviliyorsunuz canlar ciğerler. Trevor orada, Franklin orada. Bir tane de dişi var. Allah Allah Allah, sekretere bir bak. Baba gözlük takıyor, müzik takıyor. Ben kafayı yedirtmeyin abi. Ben fıttırırım.
Late, sugar tits.
Bak bak, bir de plan program yapıyor.
What's going on?
Ablacım seni gözümüze kestirdik. Ama senin icabına Trevor'ken bakacağım ben. Michael falan bunlar biraz sana insancıl davranır.
Get going.
Hani kediler, köpekler, filler, aslanlar, kaplanlar yarını yokmuş gibi sikiyorlar ya abla. Aynı tarif eden ben de sana uygulayacağım. Trevor kardeşimle.
I'm a Who wants to race us? We were just getting out of here anyway. All right.
Bu malları herhalde bizim Michael Gill'in yanına çekeceğiz baba. Dayılar, namussuzların araba fena kaçıyor lan baba. Hayırdır lan, siz arabaların arasından geçersiniz de biz geçemez miyiz? Şov yapmayın oğlum. Hem dans ederim hem yarışırım. Hadi bakalım. Birisi yarrağı yedi. Kardeşim sabrın sonu selamettir Trevor'cım da biz bu şekilde gidersek adamlar bize tur bindirecek baba. Çek sağa, çek sağa, çek sağa. Oğlum devletin polisini uğraştırmayın bak.
Namussuzlar, devletin polisi var burada. Babacım sağa çek oğlum, sağa çek ya. Bir kere de ikiletmeyin be kardeşim. Hep böyle ya. Sağa çek. Sağa çek. Çek. Sağa çek diyoruz kardeşim ya. Sağa çek. Devletin polisi var. Devletin memuru var.
Deal with you.
İn lan arabadan in. Mına kodumu çakalı seni. Hani Frank'le de kötü davranalım ki baba. Ayıkmasınlar. Mevzu ayıkmasınlar. İn lan.
I don't know, officer. I try to keep it under the limit.
Ne sınırın amına koydunuz ar kardeşim. Amına kodumu çocuğu. 80 yazıyorsan 180'le gidiyorsun.
Car. Come on.
Çık.
Officer. Officer. Officer.
Gerekli tabi. Şimdi başlar be amına koyayım. Ben bir vekilin çocuğuyum.
Hands on the car. Let's go.
Ben bir bakanın çocuğuyum. Biz ne deriz tabi? Senin baba vekilliğinde, baba bakanlığında amına çakarız deriz.
All right, we gotta make sure. Get out of the fucking car, you pint-sized You little shit!
Çek. Çık.
Get the fuck out of here!
Hah.
God!
Mr. Weston matters like
Devine haber et. Benim seksi sekreter ablacığım, arabaları aldık geliyoruz.
his concerns.
Well, shit, me and your boss ain't gonna have any personal.
Arabaları aldık geliyoruz. Benim seksi ablam benim.
The cars little Los Santos.
Devine haber et. Çok fazla konuşma. Senin numaranı da aldık. Hadi bakalım. Vay bizimkiler de arkamda. Adam adam. Gelin kardeşlerim gelin. Bak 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 bak. Arabalara bir bak ya. Arabalara bir bak ya. Gel babam gel babam gel babam. Evet. Bizim araba biraz yarrağı yemiş ama olsun, çalıntı aldı zaten.
Gentlemen, I love you.
Seksi ablacım da burada.
It's gonna be fantastic. One kid.
Müthiş olacak tabi. Dallayarak görmüyor musun şu üçlüyü?
Who the fuck would have thought?
Şu üçlüyle dünyayı fethedersin.
Vehicles.
Eski Osmanlı Devleti'ni kurarsın amına koyayım şu üçlüyle. Osmanlı'nın yükselme dönemini yaşarsın şu üçlüyle. Sen neden bahsediyorsun lan?
Just kiss you.
Bak.
Give me the fucking money now!
Şu parayı ver, bu adamın canını sıkma. Orospu bunlar hep böyle baba.
You know what? I'm completion of work type of guy.
Bunlar hep böyle.
You don't like the job?
İşi yaptırırlar. Bak orospu çocuğunu görüyor musun? Şimdi işi beğenmediysen kapı orada. Bak siktirecek kendini Trevor'a.
Well, it's the Z-type, Chad Mulligan.
Ablacığım.
Mulligan's a messy divorce.
Sen ne dersen okeyim biliyor musun? Sen ne dersen okeyim.
He's hiding his valuable assets cars, so that makes it complicated.
Dışarıda sen bize emir verirsin. Yatakta da biz sana emir veririz.
He'll bust any ground surveillance we run.
Ablam emir veririz.
All we've got to go on are the cars and the lock.
Dumal deriz.
Domal de. Çok hoşuna gider.
Bir mesaj attı baba. Michael senden haber alamadım. Sağlıklı düşüneceğine dair sana güveniyorum ama yine de endişelendim. Psikolog kardeşim. Seninle terapi yaptığımız günden beri hayatımızın amına koyuldu. Hayatımız sikildi. Seninle o koltuğa oturduk ya. Onun zehrini aldık ya. Hani hayatımız yoluna girecekti? Hani artık dümen sendeydi? Hani senin dediklerini yaptıktan sonra bizim hayatımızda sıkıntı olmayacaktı? Psikolog, psikolog. Şöyle iyi edeceğiz, böyle iyi edeceğiz dersiniz. İnsanın psikolojisini iyice bozarsınız ya. Bu yine kime sarıyor ya? Oğlum sen nasıl bir adamsın Trevor? Ne istedin elin garibanından? Kardeşim bir işe başla desen o işi bitir ya. O işi bitir. Bak bu şimdi gider polise şikayet eder bilmem ne yapar. Belli mi olur kardeşim ya?
Aslan Trevor'ın bir işe başladıysan o işi yarın bırakmayacaksın. Bu adam zaten yaşasa ne yaşamasa ne. Hay kardeş. Bu adama hayat vurmuş zaten vuracağı kadar. Kafasına sık geç. Siyah mı beyaz mı? Siyah mı beyaz mı? Ben beyazı daha çok severim ama. Benim kendi arabamın rengi de beyaz. Ablam in. İn ablam in.
Maalesef süremiz doldu.
Hoca efendi başladığın cümleyi bitirsene burada ya. Dıt dıt girince sustun hocam.
Maalesef prosedür böyle. Bitince bitiyor işte, değil mi?
Yani öğrenmek için bir sonra bir daha mı geleceğim hocam?
Evet.